Başkan günaydın. Oğlum saat 11 yapmışız yine ya. Ben niye bu kadar çok uyuyorum kaç gündür? Dün gerçi geç yattım. Dün 11'de falan uyku ilacını aldım ama saat 2'ye falan geliyordu uykuya daldığımda. Of. Herkese günaydın reis. Yüksek ihtimal bu hastalık zamanımda ben doğru düzgün uyuyamadım sağlıklı bir şekilde. Bir saat uyuyup 2 saat uyandım falan, öyle bir saçma durum vardı. Yüksek ihtimal 2 gündür onun acısı çıkıyor benden. At gibi uyuyorum ya. Güneş yine yakıyor cayır cayır. Oh. Dün yine ben burada yattım. Gece saat 4 gibi üşüyerek uyandım. Şeye geçtim. O karşıdaki konteynere geçtim. Bu saate kadar da orada uyumuşuz. Bu saatten sonra yol sıkıntılı. Dün buraya 4-5 tane genç geldi. Köyün çocuklarıymış. Onlarla sohbet ettik birazcık burada. Bunlar dediler ki abi köyün içinde bakkal var. Hani eksiğin ihtiyacın varsa oradan görebilirsin falan diye. Oraya gidelim de Bir alışveriş yapalım ya, bir kahvaltı yapalım. 2 gündür yine saçma sapan besleniyoruz. Hazır burada ateşte yakabiliyorken paramız neye yeter bilmiyorum ama gidelim bir bakalım bakalım. Ne var ne yok bakkalda, markette. Önce bir kendime gelmem lazım. Kaldığımız park hemen şurası. Böyle köyün içine doğru giriyorum. Bakkal nerede bilmiyorum. Şeyde de görünmüyor haritada. Yüksek ihtimal bak şu karşıda cami var. Caminin oralarda bir yerdedir. Oh, devam ki. Hastalığı atlattım gibi ama arada bir hala titreme geliyor. Ve nefes alamıyorum yine hala. Bakkalı buldum reis ama <laughs> hiçbir şey yok. Biraz sıkıntı. Aldım birkaç şey, bir saniye. Reis kahvaltılık hiçbir şey yok ya. Bu iş can sıktı şimdi bak. Hemen bak şurası cami. Şu arkamdaki binanın bir kısmı berber, bir tarafı bakkal. Bakkaldan da kahvehane gibi bir yer var. Oraya geçiş yapılıyor. Güzel bir yer. İçeride amcalar vardı. Amcalarla sohbet ettik birazcık. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun? O klasik muhabbetler. Güzel insanlar. Ya dün biliyorsunuz salça bizim bir tadı rengi değişmeye başlamıştı. Onu kavurduk. Ondan sonra canım benim bir böyle bir salçalı yumurta çekti. Bugün sırf yumurta vardır diye geldim buraya kadar ama yumurta yok.
Ya daha doğrusu sadece böyle eğlencelik şeyler var. Bisküvidir, çikolatadır, ekmektir. O tarz şeyler. Ben de ne aldım? 2 ekmek aldım. Gerçi ekmekle yiyebilecek hiçbir şeyimiz yok bizim ya. Ekmeği aldık da. Merhaba gençler. Yok, buradayım bugün de. Buradayım. Beklerim. <laughs> Dünkü çocuklar. Abi dediğim gibi ya, bakkalda hiçbir şey yok. Ben ne aldım? Bisküvi aldım. 2 ekmek aldım. Dediğim gibi ekmekle yiyebilecek hiçbir şeyim yok ama aldım bir kere. Çekirdek aldım. Bu kadar sanırım ya. Başka da bir şey aldım mı? Aa, şey aldım. Bu hazır çorbalar oluyor ya, bak ekmekle yiyecek şeyi bulduk. Hazır çorbalar oluyor ya. İlk defa onun işkembesini gördüm. Bu hazır toz halinde satılan, normalde işkembenin konservelisi satılıyor. Bu toz halinde satılan işkembe çorbasını gördüm. Normalde o toz çorbaları sevmiyorum ben. Hani sevmiyorum değil, içemiyorum. İşin aslı ama işkembe olunca aldım bir tane. Çorba yapar çorba içeriz, ne yapalım. Evet, devam ki. Çekirdek aldım ya. At gibi çekirdek çitleyeceğim. Alerjim var benim çekirdeğe ama hatta alerjimi de şimdi çadırın oraya geçince, yani parkın oraya geçince, kamp kurduğumuz yere geçince anlatamadım bak, çadır kurmayınca çadır diye girdim. <laughs> Aptal Tefo. Çadır kurmasak da kamp yaptığımız yere geçince göstereceğim size alerjilerimi. Nasıl olsa alerjim var şu anda. Hazır alerjim varken çekirdek çitleyebilirim bence. Sonra çok pişman olacaksın Tefo da, hayırlısı. Öyle reis, devam. Bahsettiğim çorba şu. Ateşi başlattım. Bak size alerjilerimi göstereceğim. Görüyorsunuz mu? Kırmızı kırmızı şöyle avuç içlerim. Bak. Bunlar benim alerjim. Kaşınıyor deli gibi. İlaç alıp yatıştırmaya çalışıyoruz. Neyse şu çorbayı bir halledeyim ben de.
Abi nasıl oldu hiç bilmiyorum ama yaptım bakalım. Kıvamı falan da bayağı güzel oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Çok bir işkembe çorbası gibi değil ama idare eder. Sulu bir şeyler yiyelim reis, ne yapalım. Müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim. Bana afiyet olsun reis.
Anladın?
Saat kaç?
Vardır belki. 12.
12. İsim neydi senin?
Mustafa Özgür.
Mustafa Öz Men.
Ne?
Oğlum sesin çıksın azıcık. Konuşurken bağıra bağıra konuşuyor. <laughs> Mustafa Özmen. Sen?
İlhan Akçakaya.
İlhan Akçakaya. Bakkalın nesi oluyor?
Yeni.
Yeğenisin. Soyadından tanıdı. <laughs> Dün de siz geldiniz değil mi? Sen vardın da sen de vardın dün.
Vardı vardı, o da vardı.
Dün güzel bir sohbet ettik gençlerle. Bugün tekrar gelmişler. Bulaşık yıkayacağım ya. İşte turun en sıkıntılı kısmı bak bu. Bulaşık yıkamak.
Şurada çeşme vardı, daha çalışıyor.
Aynen aynen çalışıyor. Güzel çocuklar ya. Dün akşam da geldiler buraya 5-6 kişi, bir sohbet ettik öyle. Bugün ben marketten gelirken işte yolda karşılaştık, yine geldiler. Sohbete diye. Reis çok sıcak ya. Fena sıcak. Çekirdek ve film keyfi. Saat 1:30 falan oldu. Bakayım hatta. 1'i 40 geçiyor. Hava çok sıcak. Yanıyor ortalık ya. Biraz sonra bir duş alacağım şurada.
Az önce şurada oturuyordum. Saat 8'e 10 var. Reis çok sıkıldım bugün ya. Yarın sabah büyük ihtimal alarm kuracağım. <laughs> Aylar sonra. En son Mercan abilerin yanında çalışırken alarm kuruyordum. Her ihtimale karşı uyanırım, uyanamam falan diye. Aylar sonra yarına tekrar bir alarm kurmayı düşünüyorum ya. Uyanamıyoruz kaç gündür, yol yapamıyoruz. Bugün video kaydı falan da almadım doğru düzgün. Hatta hiç almadım gibi bir şey. Çünkü bugün de dünün tamamen aynısıydı. Hiçbir şey yapmadım. Bakkala falan gittik sabah biliyorsunuz. Bakkalda hiçbir şey yok reis. Hal öyle olunca bakkaldan aldığım bisküvi, çikolata, çekirdek falan vardı. Onlardan atıştırdım. Böyle dizi film keyfi falan yaptım. Yine makarna yaptık, makarna yedik. Dünün birebir aynısıydı. Tek farkı dün şu gri atlet vardı üstümde. Bugün siyah atlet var ve bugün mis gibi şampuan kokuyorum. Duş aldım bugün. Duş alırken de video kaydı almadım ya. Buraya kadar gelmiştim. Kamerayı orada unuttuğum aklıma geldi. Geri dönmek de zor geldi. Onun da video kaydı yok. İşte buradayız. Vakit öldürdük. Şimdi şu şortum ve atletim var. Onlar dün giydiğimiz, tabii dün giydiğimiz şort ve tişört. Onları bir yıkayalım. Yarın sabaha kadar kurur yüksek ihtimal. Sabah da alır gideriz. Onun için geldim buraya. Hadi bakalım. Çamaşır vakti.
Of. Öyle reis, buradayım ya. Reis saat 8.30. Çok sıkıldım ya. Acayip sıkıldım ya. Havada karardı kararacak şimdi. Yola çıksak aydınlatmamız yok. Yol çok işlek. Ne yapsam bilmiyorum. Ama acayip sıkıldım. Böyle reis buradayım. Bir şey yaptığım yok. Canım sıkıldıkça yer değiştiriyorum. Az önce şu karşıdaydım. Ondan daha önce konteynerin arkasındaydım. Hatta matım, battaniyem falan, o battaniye değil, matım falan orada duruyor. Oradan sıkıldım, buraya geldim. Öyle vakit öldürüyorum. Video ne kadar oldu bilmiyorum. Eğer çok kısaysa iki videoyu birleştiririm. Eğer 10-15 dakikalık bir video çıkmışsa da tek bir video halinde atarım. Telefonla aktardığım zaman göreceğiz ne kadar videomuz olmuş. Neyse, görüşmek üzere. Burası gecenin ve videonun sonu. Seviliyorsunuz. Bay bay.